Merhaba arkadaşlar, Transfer Haberleri'nin yeni bölümündeyiz. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Dün gece 5 büyük ligde transferi tamamladık. Hem neler oldu ona bakıyoruz, hem de kalan 7 gün için Süper Lig'i değerlendiriyoruz. Videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olmanız bize en büyük destek olur. 2024 Ocak ayı transfer harcamaları son 12 yılın en düşük seviyesini gördü. Kimse para harcamadı. Zaten 40 milyon euronun üstünde bir transfer yapılmadı. Birçok takım finansal fair play kıskacında. Bunun da etkisi var. Ayrıca kendilerini sezon sonuna sakladıklarını söylememiz lazım. Premier Lig'den örnek verelim. 12 ay önce Ocak transferinde 843 milyon euro harcamışlardı. Ancak bu seferki kış transfer döneminde toplam 100 milyon euro harcadılar. Arsenal, Chelsea, Manchester United ve Liverpool tek bir transfer bile yapmadı. Dün gece West Ham United transfer belgelerini vaktinde göndermediği için Benrahma'nın Lyon'a transferi iptal oldu. Her yıl olduğu gibi yine birileri transfer olamadı. Bu arada Lyon transferin geçerli sayılması için FIFA'ya başvuruda bulundu. Zor bir süreç. Onay alabilir. Ancak almayın örneği de çok fazla. Son karar FIFA'nın. Bournemouth Enes Ünal transferini açıkladı. Milli golcüyü Getafe'den kiraladılar. Tam 16,5 milyon euroluk bir zorunlu satın alma maddesi var. Lucas Bergvall için Tottenham Barcelona'ya son gün çalımı attı. 18 yaşındaki orta saha Barcelona'ya imza atmak için İspanya'ya gitti. Sağlık raporları, imza saati hepsi belliydi. Ancak Premier Lig takımı Tottenham araya girdi ve oyuncuyu masadan kaldırdı. Barcelona bizi şaşırtmıyor. Her seferinde daha kötü ne olabilir diyoruz ve her seferinde daha kötüsü oluyor. Bu arada Tottenham'ın yeni transferi Bergvall topla çok rahat oynuyor. Top sürme konusunda kendine has bir tarzı var ve iki ayağını da çok hızlı kullanabiliyor. Bayern Münih Bryan Zaragoza'yı sezon sonu için transfer etmişti. Yani oyuncu sezon sonuna kadar Granada'da kalacaktı. Ancak Kingsley Coman'ın sakatlığı sebebiyle tekrar anlaşıldı ve Zaragoza Bayern kadrosuna katılmış oldu. Eric Dier, Sacha Boey ve Bryan Zaragoza Bayern'in ara transferleri. Birçok dünya devinin sessiz kaldığı bu dönemde onlar sessiz kalmadılar. Güney Kore ekibi Seul sürpriz bir transferle Jesse Lingard'ı kadroya kattı. 1 Temmuz 2023'ten beri boşta. İstediği maaşı kimse vermedi. Kendini birçok takıma önermesine rağmen geri dönüş alamadı. Sonuç olarak İngiliz yıldız Güney Kore Ligi'ne transfer oldu. Yine 1 Temmuz 2023'ten beri takımsız olan oyunculardan Jerome Boateng Salernitana'ya imza attı. 2 aydır onunla görüşüyorlardı ve transfer dün gece itibariyle tamamlandı. Villarreal Aston Villa'dan Bertrand Traore'yi bedelsiz olarak kadrosuna kattığını açıkladı. Sevilla Tottenham'dan Alejo Velez'i kiralık olarak kadrosuna kattı. Cagliari Fiorentina'dan Yerry Mina'yı kiralık olarak kadrosuna kattığını açıkladı. Burnley Montpellier'den 21 yaşındaki stoper Maxime Esteve'yi sezon sonuna kadar kiraladığını duyurdu. Frankfurt PSG'den Hugo Ekitike'yi satın alma opsiyonuyla beraber kiraladığını açıkladı. Oyuncunun zorunlu satın alma maddesi var ve bedeli 30 milyon euro. PSG hocası Luis Enrique konuştu. Kylian Mbappe şu ana kadar bana geleceğiyle ilgili hiçbir şey söylemedi dedi. Onun hakkında Paris cephesi sessiz kalmaya devam ediyor. Ama ayrılmasından çok korkuyorlar. Şu anda takımın önüne geçen oyunculardan birisi. Bu yüzden maaşta 100 milyon euroyu bile geçtiler. Ancak Mbappe kalmayacak. Kısa süre sonra Paris'ten ayrılacağını duyurmaya hazırlanıyor.
Transfer kapandı ama bedelsiz oyuncular hala transfer olabilirler. De Gea aylardır kendine bir takım bulamadı. Suudi Arabistan'a gidecekti. Ancak o anlaşma da çöktü. İspanyol eldiven Dortmund'la görüşüyor. Onlar yeni bir kaleci arıyorlar. Form durumunu bilmiyoruz ama piyasadaki en büyük bedelsiz kaleci o. Abdülkadir Ömür Hull City'ye transfer oldu. Trabzonspor'la yapılan anlaşmada birçok madde var. Başarı bonusları, sonraki satıştan pay gibi detaylar mevcut. Bakambu'nun 5+5'e gitmesi Boey'in satışı kadar büyük bir başarı. Sezonun ilk maçları hariç neredeyse tüm maçlarda oyuna sonradan dahil oldu. Yani bir yerden sonra kendini öyle çok gösterme şansı yakalayamadı. Ancak La Liga'da piyasası olan bir futbolcu. Bakambu'nun 5+5'e gitmesinin tek nedeni bu. Onlar Bakambu'yu çok iyi tanıyorlar. Ayrıca Ocak transferinin son günü. Fiyatın yüksek olması normal. Bu transfer Haziran'da olsaydı belki de 2-3 milyon euroya gidecekti. Serge Aurier'in Galatasaray'a transferi kiralık olarak değil, bonservisiyle oluyor. Son durumun sürekli değiştiği bir transfer oldu diyebiliriz. Sarı kırmızı takım dün gece Aurier transferinde frene bastı. Başka bir sağ bek aranıyordu. Ancak UEFA'ya verilecek liste içinde süre çok kısıtlıydı. Ayrıca Serge Aurier gelmeyi çok istedi. Galatasaray kısa süre içinde onun transferini duyurmaya hazırlanıyor. Lorenzo Assignon Burnley'i tercih etti. Satın alma opsiyonuyla birlikte Burnley onu Rennes'den kiraladı. Bu saatten sonra Suudi Arabistan ekibi El Sabab'ın Hakim Ziyech'i bonservisle transfer etme şansı yok. Arabistan'da transfer kapalı. Sadece bedelsiz oyuncuları alabilirler. Hakim Ziyech'in önce Galatasaray'dan sonra Chelsea'den ayrılması gerekiyor. Bu da en zor senaryo olabilir. Faslı Yıldız'ın sezon sonuna kadar kalacağını düşünüyoruz. Rangers Galatasaray'ın Rıdvan Yılmaz için yaptığı son teklifi de kabul etmedi. Hatta son olarak onu satmıyoruz dediler. Buna rağmen sarı kırmızılı takım hala ondan vazgeçmiş değil. Galatasaray artık fiyatın düşmesini bekleyecek. Sol bek konusunda frene basıldı. O mevkide Barış Alper'in oynama şansı da gündemde. Galatasaray Dubois'un dönmesi için de Başakşehir'le defalarca görüştü. Başakşehir onu göndermeye hazırdı. Ancak para istediler. 500 bin euro gibi bir bedel talep ettiler. Galatasaray da kendi oyuncusu için para ödemek istemedi. Bakambu gidince 28 yaşındaki forvet Carlos Vinicius sezon sonuna kadar kiralandı. Aslında geçmiş yıllarda adı sık sık takımlarımızda geçmişti. Fulham'da istediği süreyi alamıyordu. Bu yüzden ayrılmak istedi. Carlos Vinicius geçmişte Napoli, PSV, Benfica ve Tottenham gibi takımlarda forma giymişti. Lazio 5 milyon euroluk satın alma opsiyonu ile birlikte Ryan Kent'i kiralıyordu. Ancak Kent sorun çıkardı. Son 48 saat içinde Lazio dışında El Ettifaq ve Hull City'den gelen teklifleri de geri çevirdi. Ayrılmayı reddediyor. Bu saatten sonra da transferin açık olduğu ülke sayısı çok azaldı. Ya Süper Lig'de bir takıma gidecek ya da kadro dışı kalacak. Fenerbahçe Ryan Kent'e 14 kişilik yabancı listesinde yer vermeyi düşünmüyor.
Ankaragücü Lincoln Henrique'nin transferi için Fenerbahçe ile anlaşmaya vardı. Artık Lincoln'un kararı bekleniyor. Oyuncu ligin ikinci yarısında Ankara'da yaşamak için şu anda kendine ev bakıyor. Erencan için Pendikspor 10 milyon euro talep ediyor. Üstelik ara transferde satmıyoruz dediler. En az 5 takımın izlediği bir oyuncu. İsmail Kartal çok istese de şu anda gerçekleşme şansı yok. Vedat Muriç'in geri dönme ihtimali de konuşuluyor. Ancak onun da maliyeti yüksek. Fenerbahçe Dzeko veya Batshuayi yerine birini aramıyor. Üçüncü bir forvet arıyorlar. Bugün Vedat'ı almak kadro planlaması adına büyük hata olur. Rusya'da transfer dönemi henüz kapanmadı. CSKA'nın İrfan Can'a teklif yaptığı iddia ediliyor. Fenerbahçe'nin satmaya niyeti yok. 15'e yaklaşabilirler. Yine de bir şey değişmez. Fenerbahçe satmıyor. Harry Souttar transferin son günü Leeds United'ın kapısından döndü. Leicester City onu göndermek istemesine rağmen oyuncu kalmakta diretiyor. Beşiktaş'ın stoper adaylarından birisi. Eğer oyuncu ikna edilirse transfer olabilir. Beşiktaş için fırsat zamanı. Şimdi takımları analiz etmek gerekiyor. Bu saatten sonra takımlar oynamayan oyuncuları gönderirler. Onların aralarından en hazırlarını bulmak gerekiyor. Everton forması giyen stoper Michael Keane de gündemde. Yıllardır Premier Lig'de oynuyor. 7 milyon euroluk market değeri var. 31 yaşındaki oyuncu da son yazılan isimlerden birisi. Bir tane ön libero'yu hala bekliyoruz. İsimleri bir aydır da konuşuyoruz. Ancak kimin geleceğini hala bilmiyoruz. Beşiktaş transfer için bu 7 günü çok iyi değerlendirmek zorunda. Aboubakar geri döndü. Beşiktaş o ayrılmadığı için sezonun kalanında forvet için hamle yapmayı düşünmüyor. Onun yanına bir forvet daha eklemek maliyeti çok yükseltir. Rafa Mir'in Valencia'ya kiralık transferi, Sevilla'nın son anda anlaşmada değişiklik yapmak istemesi sonrası iptal oldu. 7 milyon euroluk satın alma opsiyonu vardı. Transfer bitmişti. Ancak oyuncu şimdilik Sevilla'da kalmış oldu. Trabzonspor için büyük bir fırsat. Sanırım yarın görüşmelere tekrar başlayacaklar.